Evet arkadaşlar, el kaslarıyla devam ediyoruz. Şimdi orta tarafta gördüğümüz avuç içerisindeki şu yapı musculus palmaris longus'un tendonunun avuç içerisinden parmaklara doğru devam eden aponeurotik bir tabaka olan aponeurosis palmaris'i görüyoruz arkadaşlar. Aponeurosis palmaris'i çıkardığımız zaman ise artık el kaslarını görüyoruz arkadaşlar. El kaslarını 3 gruba ayırıyoruz. Tenar grup, hipotenar grup ve orta kompartman, orta grup olarak ayırıyoruz arkadaşlar. Tenar grupta görülen kaslara baktığımız zaman ilk olarak burada gördüğümüz kas musculus abductor pollicis brevis. Musculus abductor pollicis brevis'i görüyoruz arkadaşlar. Hemen yanında ise musculus flexor pollicis brevis'i görüyoruz. Bunu çıkardığımız zaman ise musculus abductor pollicis brevis'i çıkardığımız zaman karşımıza musculus opponens pollicis karşımıza çıkıyor. Musculus opponens pollicis arkadaşlar. Tenar grupta yine yer alan, burada daha derin grupta yer alacak. Bakın şu şekilde açtığımız zaman karşımıza adductor pollicis, musculus adductor pollicis çıkıyor. Musculus adductor pollicis'in iki kısmı var arkadaşlar. İki başlı bir kastır. Caput obliquum kısmı ve caput transversum kısmı. Evet, şimdi tenar kasları bitirdikten sonra hipotenar bölgeye bakalım arkadaşlar. Hipotenar kaslardan neleri görüyoruz? Şu tarafta dış kısımda görülen kasımız musculus abductor digiti minimi arkadaşlar. Musculus abductor digiti minimi. Hemen yan tarafında gördüğümüz musculus flexor digiti minimi brevis. Musculus flexor digiti minimi brevis. Bunları da kaldırdığımız zaman arka tarafta alt katmanda görülen kas ise musculus opponens digiti minimi. Musculus opponens digiti minimi. Evet, böylelikle de hipotenar kaslar bu şekilde. Orta grup kaslara baktığımız zaman arkadaşlar lumbrikalleri görüyoruz bakın. Lumbrikaller. Bunları da açtığımız zaman artık iç tarafta, palmar tarafta aralarda neleri görüyoruz? Musculus interosseus palmarisler görülmekte. Musculus interosseus palmarisler. Arka tarafta ise arkadaşlar musculus interosseus dorsalisler görülüyor. Evet, el kasları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi elde görülen damar ve sinirlere baktığımız zaman neleri görüyoruz? Onlardan bahsedelim. Önce arterlerle başlayalım arkadaşlar. Arterlerden neyi görüyoruz burada? Arteria ulnaris görülmekte ve yan tarafında arteria radialis. Arteria ulnaris avuç içerisine girdiği zaman bir ark oluşturacak arkadaşlar. Bu arka arcus palmaris superficialis ismi verilir. Arcus palmaris superficialis'in yapısına arteria radialis'ten gelen ramus palmaris superficialis dalı da katılır. Yani esas olarak bu arkı arteria ulnaris oluşturmaktadır.
Arcus palmaris superficialis'ten bu şekilde metakarpaller arasında devam eden dalları ise, parmaklara doğru gidecek olan dallar ise arteria digitalis palmaris communis arkadaşlar. Arteria digitalis palmaris communis'leri görüyoruz. Bunlar da parmaklara doğru artık diğer dallarını verecek. Bunlar da arteria digitalis palmaris proprius arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi kaldırdığımız zaman daha derin grupta arkadaşlar neleri görüyoruz burada? Bakın Arcus palmaris profundus'u görüyoruz. Arcus palmaris profundus'u da arkadaşlar arteria radialis yapacak. Arteria radialis'in daha derine dalarak burada Arcus palmaris profundus oluşturacak. Arcus palmaris profundus'un yapısına ise arteria ulnaris'ten gelen ramus palmaris profundus katılacak arkadaşlar. Buradan çıkan şu dallar ise arteria metacarpale palmare'leri görüyoruz. Evet, burada daha devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde kapatalım. Arcus palmaris superficialis'ten çıkan dallarımız var. Baş parmağa doğru gidecek buradaki dal arteria princeps pollicis, arteria princeps pollicis ve yan tarafta bakın şu şekilde yandan devam edecek olan ise arteria radialis indicis'i görüyoruz arkadaşlar. Arka tarafı çevirdiğimiz zaman ise arteria metacarpale dorsaleler yine buralarda görülmekte. Evet, yine sinirlerden bahsedecek olursak arkadaşlar neleri görüyoruz burada? Nervus ulnaris'i görüyoruz. Nervus ulnaris'in daha sonra eldeki verdiği dallar. Nervus medianus'u görüyoruz ve arka tarafta ise nervus radialis ve dallarını görüyoruz arkadaşlar. Bir takım tendonlar görülüyor. Tendonlardan da bahsedelim. Evet, burada musculus palmaris longus'un tendonunu görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra şurada görülen tendonlar musculus flexor digitorum superficialis'e ait tendonlar. Musculus flexor digitorum superficialis'in tendonları ikinci falanks hizasına geldiği zaman ikiye ayrılır. Ve bu ikiye ayrıldığı şuradaki açıklığa ise hiatus tendineus ismi verilir. Ve bu ikiye ayrıldığı kısmın içerisinden ise musculus flexor digitorum profundus'un tendonları geçmektedir. Daha sonra buradaki fleksör grup kaslara ait tendonları saran bir kılıf var arkadaşlar. Buna da vagina fibrosa tendineum ismi verilir. Bakın burada transvers ve çapraz olan lifleri var. Transvers olan kısımlarına ligamentum annulare veya pars annulare ismi verilir. Bakın şunlar. Çapraz olanlar ise pars cruciformis veya da ligamentum cruciformis olarak isimlendirilir.